Herkese selam. Ekşi mayalı köy ekmeğini sever misiniz? Hadi gelin bugün hep birlikte pişirelim. Eşim iş için birkaç gün şehir dışına çıkınca biz de çocuklarla birlikte hemen pılımızı pırtımızı topladığımız gibi annemlere geldik. Annemler köyde oturuyorlar ve haftada bir kez fırını yakarak biz yerken tadına doyamadığımız bu şahane köy ekmeklerini pişiriyorlar. Biz de çok şükür ki onların sayesinde hala bu mis gibi köy ekmeklerini yiyebiliyoruz. Köyde olmanın en büyük güzelliklerinden birisi de çocukların evin önünde istedikleri gibi koşarak oynayabiliyor olmaları. Benim için annemlerde olmanın en güzel taraflarından birisi de üç çocuğun üzerimde oluşturmuş olduğu sinir stres topu patlamadan önce her seferinde havasını biraz indirebiliyor olmam. Bu arada videodaki diğer görünmez kahraman da yengem. Bu işler zaten tek başına yapması da oldukça zor ve zahmetli işler. Şu güzelliğe bakar mısınız? Sizce de ekmeklerimiz mis gibi kızarmamış mı? Hemen ekmeklerimizi fırından çıkartıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Ve arkasından hemen mis gibi sıcak sıcak ekmeğimizi bölerek içine tereyağı koymaya gidiyoruz. Videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.